Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bir proje daha e, paylaşmak istedim. Şu şekilde bozuk. Elimde e, dokuz voltluk ledler vardı. İçerisindeki e, ledler bitmiş. dokuz voltla çalışan ledler. Ben bunun içerisine on iki voltla çalışan ledlere e, montajını yaptım. Döşedim. E, zaten işlem basit. Zaten e, bu ledler şu kenardan çıkıyor. Aynı şekilde e, tek gözlü led olarak bunu buraya güzelce döşeyip malzemesini kapattım arkadaşlar. Ve şu şekilde bir strafor almıştım. Tavan straforu. Şimdi ben bu tavan straforunu e, şurada görmüş olduğunuz gibi yeni binalarda genelde e, yok. Burası koridor giriş. Ve buraya e, ben bunu montajlamak istiyorum. Benim koridorum on iki voltla çalışıyor. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Evet, şimdi ben bunun buraya e, montajını yapacağım. Evet arkadaşlar, bağlantısını bu şekilde yaptım. Gayet güzel oldu. Görmüş olduğunuz gibi kablolarını kılavuza geçireceğim.